Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kanal kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Yanımda Tarık var ve ben Emir.
Merhaba.
Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar, Ramazan bayramınız. Şu an kesin videoyu yüklediğimde iki, bayramın ikinci günü şeker topluyorsunuzdur arkadaşlar.
Evet. Şu an birinci. Benimki çok kötü. Tamam, benim takım göster.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim takımım. Yedeklerim de bu şekilde. Bu da Tarık'ın takımı. Yedeklerini göstermiyor oyun maalesef. Şu ileri ama alamadım. Bu oyun çok şerefsiz. Evet arkadaşlar, daha bugün beş tane reis videosu attık. üç mü dört mü beş mi? Bayağı yorulduk.
Evet.
Sucuklu Yumurta Arena. Evet, Sucuklu Yumurta Arena'da. Tarık kaç kaç skor? Tahmin.
Hmm. Tahmin yok.
Tam.
Başla bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Maradona kaç numara?
Evet, gördüm. Bir de özel oyuncuma on numara yaptım diyordun.
Aynen, benim özel oyuncum. Joao Cancelo. Gel Maradona'm. Lan Ramos bak. Beni delilendirme adam. O erkek. Of erkek.
<laughs> Ramos'un erkekliği tuttu tek başına ileri.
Teşekkür ederim.
Hayır.
Mükemmel pas. Mbappe gördü Levan Lewandowski. Bu net gol. Aga sen oyunu bir sıfır önde başlıyorsun. Oliver Kahn var sende.
Sende de Neuer var. Benim en sevdiğim kaleci var sende de.
Mbappe, Lionel Messi. Bu adam neyin nesi?
<laughs> Çok iyi laf.
Joao Cancelo, evet. Maradona.
Ya benim oyuncuma pas verdiğim. Hayda. Of, ama güzel pas.
Ayağını bir çek abi ya. Ayağını çek.
Ya ben bir pas atamadım kendi oyuncuma.
Güzel yerden orta.
Hücumun iyi başladı. Maşallah.
Ay giriyor da.
Oh, oh. O nasıl bir falso? Çok boşa geldi ha.
Of, otuz bir numaralı Maradona'm.
Bende de De Jong otuz bir. Ya öf, senin defansın ne?
Şimdi arkadaşlar PES'te şöyle bir ders çıkarmalı. Her şey dış görünüşte değildir sözü doğruymuş.
Evet bence de.
Bakın.
Mbappe.
Vay be.
Gol sevinci yaptım ha.
Bak. Evet süper.
Şimdi Oliver Kahn yerlere uçuyor.
Süper bir falso. Yani adam elli yaşında nasıl oynuyorsa artık kaleciliği nasıl yapıyorsa.
Bir ara Tarık Rummenigge'yi şey maç yapıyorduk. Rummenigge'yi kaleye koydu, tamam mı? Ben de kaleye kötü bir adam koydum. Penaltılara kaldı maç arkadaşlar işte. Ortaya şut çektim penaltıda. Rummenigge doğru bildi ama tutamadı. Gol oldu.
Yani adam eline çarptı top ama ya senin işte
otuz bir numaralı Maradona. Maradona otuz bir olunca daha iyi oluyor.
evet iyi gidiyor Emir. Emir.
İçe mükemmel bir ortay. Oliver Kahn.
Şöyle degaj yapalım.
Bu degaj değil ki, dikme. Ya abi kasıyor. otuz bir numaralı Maradona her zaman iyi demişizdir ve iyidir. <laughs> Ona sakin bebeğim. Öf erkek.
Ya ben pas veriyorum ama sen tutuyorsun, bu ne? Hile açmış bu. Hile.
Steven Gerrard! Steven Gerrard!
Vay vay vay.
Steven Gerrard, bu adam neyin nesi? <laughs>
Vay.
Abi ben bu adamla bir şeyler var, orta sahadan goller atar. Falso o ölü yaprak.
Arkadaşlar bu videoya kaç like gelsin?
Ölü yaprak abi, ölü yaprak. Topun gidişine bak.
yüz like gelsin hadi arkadaşlar. PES'in devam etmesi için ve bu golü s**teniz.
Aynen.
yüz like gelince devam edeceğiz.
Bu arada Steven Gerrard'la ilk defa orta sahadan golümü attım ve Tara.
PES.
Ve bu videoda sizin için.
Vay. Şansa bak. Ya hop senin defansının ayağını.
O otuz bir. otuz bir numaralı oyuncular her zaman iyidir. Arkadaşlar gol.
Hayır. Hayır ya.
Aa, faul yapmışım. Toni Kroos. Aga Messi'ye verdi. Lan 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 gidiyordu.
Aga hayatımın golünü attım. Oliver Kahn'la hem de ölü yaprak.
Ya arkadaşlar ben öyle kötüyüm ki ben bu kornerlerde. Şimdi yüzde yüz gol değil.
Tarım otuz bir numaralı Maradona kafa vuruyordu lan. Maradona'nın boyu Tarık'ın boyuyla aynı bu arada arkadaşlar.
<laughs> Evet bir altmış dört.
Yani düşün, Maradona'nın yerinde sen oluyorsun.
Evet.
Düşünsene. Aslında büyük gibi geliyor ama.
Ben öyle çekemem. Ben öyle çekemem.
Af, bu Steven Gerrard neyin nesi diyeceğim, Ronaldo. Ölü yaprak vurmaz mı o şimdi buradan? Da yak.
Vurmaz ben.
Of.
Of.
Tekelle.
Hızıma bak başımdan. Füze resmen.
Tekeliyle çıkarttı. Neuer'e siyah yakışıyor be.
Evet.
O doksan dokuz numara Delight. Maradona otuz bir numaralı. Ankara Messi, Kara Messi, Ankara, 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 Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Messi, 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 Messi. M S S diyeceğim. Ya bir de atıyor ya uzağa. Zaman geçiriyor reis. Pazara gittim arkadaşlar.
Of.
Arkadaşlar vurdu ama olmadı. Şöyle Gerrard abimizi görüyoruz. Şöyle bir uzun görmez mi o abim? Aa gol.
Ah. İlerliyor. Hayır.
Lewandowski çap. Sen benim gol atmamı mı istiyorsun?
Oğlum önemli olan böyle videoya gelen like izleme.
Arkadaşlar çok iyi destekleriniz var. Bir video attık. O videoda beş yaşındaki bir kardeşimiz yapmış.
<laughs>
Arkadaşlar o video için özür dileriz ama iyi.
O video bize ait değil.
Aynen öyle. Son anda Ramos. Lan çeksen ayağını.
On.
Of, Ramos az önce.
Versene.
Ramos az önce çalım attı şeye.
Vay, PES'te nasıl çalım atılırdı?
Bilmiyorum.
Top kontrol geri at. Bu adamdan korkulur.
Of. Marquinhos.
Korku.
Ah be. Faul var bir zahmet. Ay be. Olacak olacak. Yok ben bir daha denemem. Ya da dener miyim ya? Öf Ronaldo.
Ah. Lan yeter sal bir. Aga Tarık. Ah, atacağım. Arkadaşlar Tarık gol yemekten korktuğu için telefonu kapattı herhalde. Öf.
Hala buradayım. Sadece mikrofon kapattım.
Ha buradaymış. Arkadaşlar şimdi hemen dönüyoruz. Evet. Oha adamı deldin.
Neden?
Adam şut vuramadı ki.
Bir dakika. O korner mi? Ha değilmiş ya.
<laughs> Olamaz zaten. Oliver Kahn.
Ben de bunlar niye tutmuyor diyorum topu korner olsun diye.
<laughs>
Emir bu oyunda defansı bayağı boş bırakmışsın.
Öf! Öf! Rummenigge şike geçirdi Ramos orada. Messi ne yapıyor? <laughs>
Lan!
Bu Messi neyin nesi ya? Herhalde Falso'nun kornere gideceğini düşünmeden yaptı. otuz bir Maradona.
Herhalde Messi devre arasında Messi tuvalete gittiğinde tuvalette beynini unutmuş.
Aynen. Doğru dedin. Bazen olabiliyor Messi abime. Ah gol.
O bir de gole uzaydı. Yalnız bak arkadaşlar bandı.
Ah! Kötü attım. Çok kötü. Ah girdi bak. Ah gol.
<coughs> Vay falsolu pası.
Erkek. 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 Erkek.
Erkek ya erkek ya.
Of of erkeğe bak erkeğe. Bir de gol sevinci yapar. otuz bir numaralı. De Jong'u gösteririm şimdi ben.
Tamam yeter lan artık bu sayı olayı. Ülke değiştirdik yine kurtulamadık şu sayıdan. Allah Allah.
Onu ben alayım.
Şayze.
O topu bir alayım ben.
Bismillah.
Teşekkür ederim.
Yallah yallah.
Ne diyor lan bu Tarık? Peki ya. Ankara Messi, Ankara Messi. Of of Messi abime gel. Sen Messi abime bak. Messi abime gel.
İşin.
Fırlo fırlo. Oha. Of, o nasıl şuttu?
Evet arkadaşlar, Messi. Messi.
Yallah.
Lan.
Ulan girdi sandım la. Girdi sandım. Aa yine mi? Kim çıkarttı?
Kim çeker acaba? Gavi, Gavi, Gavi. Ben ona bir göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar deprem oluyor şu anda. Pes'te.
Bak. Deprem.
Ah, Toni Kroos. Ya biraz çok bekliyorsun sen.
Şut çekmiyor ki. Basıyorum çekmiyor.
Ama bir sal vurayım ya.
Biraz önce sen mi salmıyordun? Bak artistliğe bak arkadaşlar. Dedim ya ilk yerde. Bak ya tutuyor sonra yere düşüyor.
Artili...
Sanki çok zormuş gibi. Bir de
Ölmüş adamla dalga geçme.
neyle?
Ölmüş adamla.
Ölmedi yalnız. Şu an Bayern Münih'in sahibi.
Ölmedi mi?
Bayern Münih'in sahibi.
Oo, C E O'su diyorsun.
Fius değil lan, Oliver Kahn.
C E O'su işte.
Sahibi oğlum, sahibi. Oy, oy çok zor bir goldü. Of of of.
Nasıl bir gol izleyelim mi? Arkadaşlar dünyanın golünü attı orta sahadan. Mükemmel bir gol ama.
Dünyanın en zor golü bakın.
<laughs> Çok zor ya gol.
Dondu.
Maç bitiyor.
Ne?
Aga be.
Ya aga.
Dakikasına. Güzel geçtim arkadaşlar. Ne demek istersin Tarık?
Görüşürüz derim. Güzel bir maçtı. Keşke bitmeseydi. Ve Emir beni üç sıfır yendi olarak gözüküyor.
Neyse iki iki berabere kaldık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Evet, iki iki.
Kendinize, kendinize iyi bakın. Neuer'in devre arasında içtiği havuç suyu gibi kendinizi sağlıklı besleyin. Bayramınız kutlu olsun. Görüşmek üzere.
Tabii yüz like gelecek.
Aynen. Arkadaşlar hepinize aynen, yoksa devam etmeyiz arkadaşlar.
Yoksa devam etmiyor da arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.